Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hearts of Iron serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk olarak şunu düşündüm. Dedim ki şimdi burada bu kadar tankımız varken buradan tankları çekmeyelim. Kuzeye falan götürmemiz daha büyük sorun olabilir. Organizasyonları toplamalarını bekleyeceğiz. Ondan sonrasında Romanya'yı saf dışı bırakmaya devam edeceğiz. Bunun için de ben bir plan yapacağım ama az önce plan editörünü açtığım zaman bunu nedense oyun çöktü. O yüzden şimdilik riske atmayayım. Size direkt şu şekilde göstereyim bakın. Şuradan yarıp şu bölgeyi alacağız, kırmızı ile çizgili olan kısmı. Sonra şu nehri tamamen ele geçirmek istiyorum. Nehri ele geçirip Romenlerin başkentine gideceğiz. Neden nehir hattı derseniz şu yüzden. Eğer Almanlar çok fazla sayıda askeri ya da tankı buraya çekerse nehirde hemen savunma yapmaya başlayabiliriz. Ama mesela şu şekilde ilerlersek dağlarda falan takıldığımız zaman Almanlar aniden arkamızdan bizi kuşatabilir bu bölgelerden saldırarak. Amacımız şu nehir hattı üzerinden ilerleyip bu şekilde Romenlerin başkentine gitmek olacak. O zamana kadar da bir, şu askerlerin organizasyonu toplayayım. İki, arka taraftaki havaalanını iptal edelim. Biraz piyade üretelim. Bu işgal ettiğimiz yerleri koruyabilmek için piyade kullanalım. Tank harcamak istemiyorum artık. Şimdi üç piyade, bir anti tank, bir de ne verelim? Top verelim. Aynen her şeyleri var. Şöyle rezerv olarak üretilsinler. Hatta tank üretimlerini en aşağı atabilirim. Özellikle uzun süre sürecek olanları. Şöyle iki tanesi devam etse yeter bizce. Aslında şuraları da genişletebiliriz biraz daha. Şurada sadece Romenlerle Bulgarlar var. Tamam. Herhangi bir tehdit oluşturacak birisi yok. O zaman oradan biraz ilerleyelim. Şimdi şuradan iki tümen saldırsın. Diğer iki tümen şöyle gelsinler. Güzel. Şu bölgeyi de genişleteyim ki eğer Almanlar destek getirirse şuralara odaklansın istiyorum. Yani direkt olarak Romanya'da bizim ilerlememizi engelleyecek bir desteği getirmesinler. Bakın mesela şu an orada ağır tankları var. Daha fazlası da gelirse şuralarda dursun. Burada bizim burada gemilerimiz vardı. Siz gelin beyler şöyle sahil bombalamaya çıkın. Şurayı kazanmışız. Şu bölgeyi de alalım. Hazır bu kadar ilerlemişken. Piyadeler siz geride kalın. Tanklarla şurayı alırız. Biriniz yana yardım etsin. Tamam, şu bölge düştü şimdi. Şurayı da alalım o zaman. Madem böyle böyle itiyoruz. Almanları buraya destek çağırmaya zorlayalım. Beyler bir tank var mı? Orada var. Sen de yardım et. Japonlar Türkleri yanına çekmeye çalışıyor. İnşallah adamlar mihvere girmez. Orası bomboş. Tamam, şimdi şu bölgeyi de düşürdük. Buradan içeriye yine Romenler mi geliyor? Romenler bir sorun olmaz. Hatta biz direkt olarak ilerleyelim şuradan şu şekilde.
Tankı daha sokayım bu savaşa. Tek tank tümenimiz arkadaşlar dört tane Roman tümenine karşı. Yeniyoruz çok rahat. Buradaki tümenler gücünü toparlamış. Tamam şimdi. Siz beyler şuraya doğru gelin. Şurası boşken hızlıca oraya ilerlesek. Kim var yakında? Beyler şurayı vurabiliyor musunuz? Vuramıyorsunuz. Sen. Buradakiler vuruyor galiba. Ama bunlar interceptor. Neyse vur. Şu anda bize daha çok lazımsın orayı vururken. Siz şurayı vurun. Şurayı alamayız. Çok fazla tümen var. Şuradan bir deneyelim. Siz şuraya gelin. Sen şöyle gel. Şurada savunmada bıraktığım askerleri de şuraya alayım. Bunlar da bölgeyi savunmaya gelsin. Güzel. Aslında şu an yani beklediğimden iyi gidiyoruz. Şurayı alırsak buradan aşağı doğru yarabiliriz. Hemen burada kalmış. Beyler siz de şuraya gelin. Tahmin ettiğim gibi bakın. Şuradan saldırı yaptığımız anda bu bölgeye saldırıyorlar. O yüzden şu üç piyadenin gelip burayı savunması lazım. Ee, gemiler vuruyorsunuz. Ama iki savaşta kazanabiliriz bence. Şu adamların performansına göre. Şurayı da yendik. Tamam. Şimdi siz hemen buraya koşuyorsunuz. Sen şuraya saldır. Güzel. Orayı geçtik ya. Bundan sonrasını bir şekilde hallederiz bence. Haydi koçlar. Bugün zafer günü. Bugün bizim günümüz. Şimdi şu adamların durumu kötü. Ama olsun. Savaşamaz değiller. Burası savundu. Saldırıyı yenemediler ama. Şuraya destek lazım ya. Kim gidebilir oraya? Tanklar. Siz varırsınız bence oraya. Heh. Şurayı da yendik. Şimdi tümenlerin dördünü şöyle çekelim. Diğerlerini üçü şuraya. Kalanları da şuraya. Ayrıca ben bir tanklarla düşmanı gene durduralım. Oğlum şuraya çekilsenize. Düşman kumanda merkezi geri çekiliyor diye şuraya çekilemiyoruz. Bizim tankımız varken. Allah'ım ya. Bırakın oraya saldırmayı. Çekilin oraya. Şurada Romenler var. Romenleri geçersiniz oğlum, zorlayın.
Romanlardan korkmayın ya. Şurayı düşürelim. Siz şuraya. Burada kötü durumda olan sen geri çekil. Şu motorize de kötü durumda. Sen de geri çekil. Beyler siz de şuraya gelin. O açıyı kapatalım. Şurayı geri alıyorlar ya. Kimse yetişemeyecek mi oraya? Yok. Sen şunları bir oyala. Az bir şey yerinde tut adamları. Bir iki tankı da şöyle alalım. Sardılar orayı. Bu nehir hattını geçmek hani bizim için de zor. Sadece düşman için değil, kendimiz için de bir engel. Nehir hatları. Siz şurada dinlenin beyler. Mecburen şimdilik savunmaya geçelim. Biraz düşman yorsun kendini. Şuradan tankları da yana desteğe çekeyim. Bu milisleri ben alıp götüreyim. Beyler siz gelin buraya. Savunma falan yapar, bir işe yapar, yararlar bari. Milisleri savunmada bırakırız nehirde. Yine tanklarla saldırırız. Şu anda hala bir bazı askerleri savunmaya bıraktığımız için biraz daha etkisiz oluyor saldırımız. Tanklar şuraya geçip saldırsın. Savaşı genişletelim. Tamam, kazandık. Şimdi hızlıca şurayı zorlayın. Siz de ne yapın biliyor musun? Şuradan şuraya saldırın. Uçaklar inşallah şuraya yetişiyordur. Heh, şunlar yetişiyor. İki tümenleri de çok zayıf. Hani burayı alabilirsek, şurada zayıfmış aslında. Burayı da deneyebiliriz. Dur. Oraya saldıran adamları bıraksak. Bir de şurayı deneyeyim bakayım. Şuraya destek yetişti. Biz giremeden düşman kuvvetleri geldi. Beyler siz de şuraya dokunun o zaman. Bir yerden yarayacağız sonunda ya. Sonsuza dek direnemezler. Şuradaki Romenler mi zorluyor orayı? Biraz dövün beyler. Aynen. Onlar yüzündenmiş. Combat fit'i çok büyütüyor dört bölgeden birine saldırınca.
Bizim şu interceptorlara da şurada düşman avlama görevi verelim. Bizim close supportları rahatsız ediyorlar. Tamam. Şimdi yeniden bölgeye girdik beyler. Bir tarafa hızlıca dağılıyorsunuz. Sen şuraya gidiyorsun. Olabildiğince her yöne dağılalım ki herhangi bir yönden bize saldıramasınlar. Yani kendimizi savunabilmek için saldırmak zorundayız. Burada kötü durumda olanlar geri çekilsin. Bunları da yine buraya sokacağım. Burası elli. O zaman oraya biraz destek. Şurayı da aldık. Haydi oğlum yetişsin oraya. Kim saldırıyor? Macarlar. Boş ver. Heh, koş. Arkalarına doğru hızlıca koş. Dur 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 dur. O yöne gitme, o yöne gitme. Beyler buraya gelin. Siz şuraya iniyorsunuz. Sen şuraya gel. Biriniz oraya. Şöyle. Tankları yakalayabiliriz belki. Çok güzel ya. Şu anda çok iyi bir fırsatımız var. Bunu kaçırmamamız lazım. Beyler siz de şuradan yardım edin. Nehrin ilerisine gittim biraz ama. Olsun. Şuradaki saldırı kesildi. Beyler yardım edin. Şimdi birliklerin birini hangisini alsak? Şu tank tümeni. Buraya gel. Buradan buraya saldır. Şurayı düşürebilirsek süper. Bunların hepsini yakalamış oluruz. Şimdi burada bilen kim var? Sen. Böyle devam et. Buradaki tümenler beyler koşun. Erzağınız yok biliyorum ama yolda toparlayacaksınız artık. Şurada kim saldırabiliyor? Sen. Saldırabildiğin zaman saldır. Çok güzel ya. Beklediğimden iyi oldu aslında ama şu şehri de alabilseydik daha iyi olurdu, İyasi'yi. Şurayı alırsak erzak sorunları çözülürdü. Bir de şu arkayı deniyorlar. Onu da gördüm. Milisler nerede? Hala gelmediler mi?
Hala çok uzaklar. Acele edin, acele. Heh, tamam, çok yakaladık bunları. Şimdi beyler siz şuraya. Siz şu paketi hızlıca yok ediyorsunuz. Kim var kim yok. Sakın kıpırdatmayın o adamları. yirmi bir bin orada Alman ağır tankı var şunların içerisinde, süper olur yok etmesi. Burada da en az bir elli bin asker vardır. Tam başkentlerine gidemiyoruz. Olsun. O da bir denemeydi sonuçta bizim için. Siz şuraya. Sen şöyle şuraya gelin. Sen şuraya gel. Heh, burada ne kadar varmış? kırk bin. Burada ağır tanklarla beraber bir on beş bin falan vardı galiba. Neyse, bayağı bir adam var kısacası. Saymakla uğraşmayacağım bile artık. Şu Romenleri savaştan düşürebilsek yani önümüzden en az bir üç yüz bin asker düşecek. Ama işte Bulgarlarla Macarlar da kendilerine yaklaştıkça asker getirmeye başladılar. Haydi beyler şurayı yok edin ya. Çok çok uğraştınız bak burayla. Şuraya bir destek lazım. Siz şuraya gidiyorsunuz. Aşırı hızlı olmaya çalışıyorum. O yüzden çok fazla yorum yapamayacağım. Ama sizin için oyun sesini kese kese de olsa arkadaşlar buraları göstermeye çalışacağım. Oyunun tık tık sesi de çok fazla baş ağrıtabiliyor. Kumanda merkezi buradan kaçıracak askerleri sürekli. O yüzden etrafını çevirmem lazım oranın. Tankı yakaladılar. Ha, bu tankı kaybettik. Neyse. Çok fazla şey alalım derken bir şeyi kaybettik elimizden. seksen beş binmiş buradaki asker sayısı. Çoğu da Alman tümeni. Ve dört tanesi tank. Şimdi kardeşim sen şuraya yetiş. Sen şuraya. Şöyle gel. Milisler, milisler. Sonunda geldiniz. Şimdi siz şuraya gidin. Buralardan ben asker kaydırabileyim. Bu I S I'yi almamız lazım bizim ya. Yok, yoksa şurası hep kırmızı kalacak. Tanklar yardım edin oraya biraz. Burası hala yok olmadı bir şekilde.
Siz geri çekilin. Bunlar şunları kurtarmaya gelmeye çalışıyor. O yüzden zorluyorlar. Ama anlamı yok bence. Tamam, şu şehri düşürebiliriz şimdi. Eğer şu birlikler hayatta kalırsa oradan bir saldırı daha yapacağım. Buradaki combat width çok fazla büyümüş olacak. Tamam. Şimdi sen şuradan saldır. Biriniz şuraya çekilemiyor gene. Çekilen düşman var diye. Oğlum şurayı bir yok edin lan. Yüz, içeride adamlar ürüyor mu? Ne oluyor? yüz bin oldu sayıları. Az önce doksan sekiz bindi. Tek eşli mi yürüyorsunuz oğlum? Heh, Yası'yı aldık sonunda. Adamlar kendi çabalarıyla çoğaldı resmen. Tamam şimdi. Geçin şöyle nehri de. E, keşke buralarda bir havaalanı olsa. Böyle keşke şurayı yenebilsek artık. Beyler lütfen. Ne kadar askeri ben burada tutuyorum. Bunları yeneceksiniz diye ya. Şuraya geliyorlar. Orayı engellemem lazım. Tamam bakın E S C'yi alınca erzak sorunu direkt çözüldü buradaki. Ama Romenlerin başkentine hala bir uzun yol var ve hala şu adamları yok edemedik. Sinir krizine sokacak beni burası. doksan yedi kardeşim, doksan yedi. Hani ne yapacaksın? Hele şükür. Şimdi gelin hepiniz şuraya. Hatta şuraya doğru gelin. Burada da bir tümen hariç herkes şuraya doğru gelsin. Şimdi şu bölgeyi takviye edelim. Ondan sonra buradan böyle devam edelim. Şurada çok fazla kuvvet var ve hala nehir var. O nehri bize kullandırtmayacaklar. O yüzden buradan aşağı doğru inelim. Yeni piyadelerimiz gelmiş. Tamam, şimdi bu piyadeleri şuraya atalım. Cepheye çok yakına koymayayım. Gene erzak yiyecekler çünkü. Hatta şöyle yapabiliriz. Bu adamları şuralara yerleştiririz. Şurada tutmak zorunda olduğum tanklar var ya, bunların hepsini ana cepheye göndermiş oluruz. Aynen öyle yapalım. Çünkü normal piyademiz saldırı yapmak için değil. O yüzden o konuda çok işime yaramıyor. İ S C'yi bizden kolay kolay geri alamazsınız Almanlar. Uğraşmayın. Ama biz sizden istediğimizi alırız. Şimdi dört bölgeden beraber şuraya saldırıyor Almanlar. O zaman biz buraya geleceğiz.
Buraya yaptıkları saldırı zayıflamazsa şurası düşer. Şimdi şu dört birlik. Siz de şuradan gelin. Şöyle şuraya saldırın. <laughs> Yası'ya inatla saldırıyorsunuz ama alamazsınız kardeşim, boşuna. Piyadeler gelmiş. Şimdi piyadeler siz şuraya geçiyorsunuz. Burada şu dört tankı da buradan çekiyoruz. Buradaki tank birliklerini de azaltabiliriz hatta. Siz de şöyle gelin. Tanklar şuraya gelin. Şöyle düşmanın arkasına doğru geçebiliriz. Madem bu bölgeyi bu kadar çok seviyorsun. Al senin olsun. Orayla beraber öl. Şu adamların erzağı yok. Şuraya saldırı var. Şimdi o saldırıyı şöyle susturalım. Tamam. Biz burada hangi yöne gidebiliriz? Her yön açık. Koş. Nehri geçmemiz ve İyasi'nin düşmesi bizim buradaki en büyük anahtarımız oldu ya. Etrafı açmak için. Çünkü erzak sorunu da yaşıyorduk tankların kaldıramamasıyla beraber. Şimdi Alman tankları hala bölgeden uzakta. O zaman biz şöyle başkente doğru gidelim. Bu taraflara doğru yayılın. Bunlar gene Almanları oyalasınlar etraftaki. İngiliz hava kuvvetleri nasıl buraya bombalıyor lan? <laughs> Etrafta işgal ettikleri bir yer de yok değil mi? Aynen, Romanya'nın başkentini bombalıyor İngilizler bir şekilde. Biz kapımızın önünü vuramıyoruz. Adamlar ülkeler arası bombardıman yapacak neredeyse. Kıtalar arası. Ülkeler arası zaten normal de. Almanlar nedense buradan çekilmeye başladı gibime geliyor. Ben mi yanlış görüyorum yoksa buradaki Alman sayısı daha mı az? Bu tarafta sıkıştılar galiba. Dur. Ama biz şöyle devam edelim bunları paketlemeye. Eğer o kadar sıkıştılarsa Romanya düşünce hepsi pakette kalabilir bunların. Sen şuraya gel.
Ve Romanya'nın başkenti düştü. Onların teslim olması da yüzde yüz. Tamam. Romanya savaştan çekil şimdi lütfen. Çok güzel. Burada paketleyebileceğimiz birisi varmış. Şu taraf paket sayılır. Eğer hızlıca şuraya gidebilirsek. Erzak almıyorlardır da. Tamam, Konstantina'yı almışlar. Konstantina'yı alalım hemen. Sonra siz... <laughs> Roma, acaba Bulgaristan başkenti boş mudur? Tankı göndereyim ben oraya. Heh. Oradaki paket yeniden tamam. Şimdi beyler şöyle gelin. Şurada limanlar olduğu için paket sayılmıyor henüz. Ama olsun. Yani sonuçta kaçamayacakları bir şekilde bir yere tıkadık adamları. Buradan sonra kapatırız. Yani Romanya'nın başkenti doluymuş. Bunu öğrendik. O zaman geri çekelim tankı. Paket yemesin gene. Ama biz Bulgaristan'a doğru ilerleyelim. Macaristan önceliğimiz değil. Ama Bulgaristan bu kadar yakınken aradan çıkartabiliriz bence. Şöyle etrafı alırsak adamların erzağı yok. Erzağınız yoksa ileri gelin kardeşim. Erzağı olmayanı burada hiç tutmayacağım. Direkt olarak Bulgaristan seferine gelsin. O zaten o sırada erzak bulur yolda. Arkada bıraktığım kolorduları da yaklaştırayım. Artık güvenli bir şekilde gelebilirler. Eğer yani bir, bir iki tane daha büyük şehri bekliyor olsalardı buradaki savaş bayağı uzun sürerdi. Ama şimdi Bulgaristan'ı düşürme ihtimalimiz bile var. Doğru bir şekilde ilerlersek. Almanlar, buradan çıkmaya uğraşmayın. Çıkamazsınız. Orası artık bitti. Bulgaristan başkentini de çevirin beyler. Eğer hızlıca çıkartabilirsek bu bölüm Bulgaristan'ın başkentini de ortadan kaldıralım. Bu şekilde devam edelim. İtalyanlar gelmiş. Kardeşim İtalyanlar. Biz Yunanlara benzemeyiz. Bizi yenemezsin böyle. Hatta bizim uçakları buraya getirsek mi? Biraz başlarını ağrıtırdık. Tamam, şuraları vurun.
Almanları da vuralım. En, en ağır birlikleri nerede? Şuralarda askerleri var. Şöyle ne bulurlarsa da alsınlar. Askerleri biraz sağa sola yayıyorum. Macaristan'ı da çıkarmak hedefim çünkü. Yani Bulgaristan'ı bu bölümde yeneriz ama gelecek bölüme de hazırlık olsun. Haydi Sofya düş sen de. Sofya düşünce bunlar teslim olur mu? Bunlar da teslim olabilir. O zaman önümüzde Macar askerleri kalacak. Kolay kurtulabileceğimiz. Kim? Bir bölgede almamız lazım. Beyler Plovdiv'e koşun. Biriniz Plovdiv'e gitsin. Bu güneye Almanlar bayağı asker indirmeye başladı. Benim şu paketi halledip daha paketi halletmeden önce asker çekmem lazım oraya. Bulgaristan'ı kurtarmasınlar çünkü. Hani buralardan geri çekilmemiz sorun olmaz bana. Ama adamları kapitüle edelim. Askerlerinden kurtulalım. Heh, Bulgarlar da teslim olacak birazdan. Tamam. <laughs> Oo, yalnız bunların hepsi paket olmuş oldu şu anda. Koş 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 beyler, kuşlara koş. Hani hemen erzakları yok olmayacak ama bir nevi paket yemiş gibi oluyorlar. Kaçarlar ya, yakalayamayız. O zaman şu adamlardan kurtulunca ben bölümü bitireyim arkadaşlar. Lan Alman tankı. Erzan yok oğlum. Niye roket hızında gidiyorsun sen? Şimdi görüyor musunuz? Adam bizim askerlerden hızlı koşuyor. Benzinsiz Alman tankı en hızlı şey çıktı oyundaki. Yine şu Romanya kısmına geçip buralarda tutarız. Almanların buraya asker çekmesi ya da Bulgaristan'ı geri alması pek umurumda değil. Ama şu paketteki Almanların neden roket hızında hareket ediyor olması umurumda. Yani oyun. Bakın şu Macar piyadesi nasıl oraya gitti? Ne hızla gitti? Biz erzağımız yokken kendi toprağımıza saldıramıyoruz. Adamlar erzaksız bizim ülkeyi içten işgal edecek. Tamam, şu paket bitiyor galiba sonunda. Her yönlerini çevirdim artık adamların. Herhangi bir yere kaçamamaları lazım. Şuraya da kumanda merkezini koyayım. Şu askerleri de cepheye gönderebiliriz artık rahat rahat. Tank tümenimiz paket yemiş. Ben bunun arasında bağlantı var zannediyorum. Tamam, kurtardık gibi orayı. Onun dışında şurada kaç asker kalmış? yirmi üç bin. Ama Alman ağır tankı varmış. O yüzden o kadar çalmalamışlar. Neyse. Yok olsun da artık umurumda değil. So, başkentlerini korusak mı Bulgarların? Yok ya. Oradan alacağımız iki üç fabrikaya değmez. Evet arkadaşlar, bu bölümü ben burada bitireyim. Yani şu anda iş bizim için iyi gidiyor gibi. Hem Romenleri hem Bulgarları çıkardık aradan.
Kuzeyde bir operasyon yapmamız lazım. Çünkü Almanlar sayılarını bayağı azaltmış gördüğünüz gibi. Kuzeyden saldırırız. Almanlar askerlerini güneye çekmişken biz şu hattı koruyacağız. Şu Roman sınırını. Eğer ilerleyebilirsem Macaristan'a ilerleyeceğim. Yani güneye, Yunanistan tarafına ilerlemeyeceğim. Macar askerlerini ortadan kaldırırız bu şekilde. Ama ilerleyemezsek Romanya'yı savunup yukarıdan aşağıya doğru Almanya'yı bitirmeye doğru gideceğiz. Onun dışında sizin herhangi bir öneriniz varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.